Sınavla ilgili bir yeni güzergah çalışması yapacağız. Radyatörle ilgili bölüm aracın önünde.
Adayların sorduğu sorular. Hocam.
Sınavda kaçıncı vitese atmamız gerekiyor? Sınavda aracı düz bırakırsanız düz geri gelirsiniz. Aynı. Evet, burada nereye geldik? Geri park alanına geliyoruz. Ne yapıyor? Bak. Bak trafik. Burada böyle yavaş yavaş manzara izleye izleye gidebilirsiniz bak. Evet. Buraya teşekkür ederim diyorsunuz. Komisyon da size hayırlı olsun diyor ve sınavı tamamlamış oluyorsunuz arkadaşlar. Hepinize. Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi sınavla ilgili bir yeni güzergah çalışması yapacağız. Son değişiklikleri size aktaracağız. Tabii ondan önce araçla ilgili soruları bir tekrar edelim hızlıca. Önce kaputu açıyoruz. İçeriden açılıyor biliyorsunuz, içeriden. Genelde bütün araçlarda bunlar standarttır. Hemen şuradan açalım. Aracımız Fiat Panda. Evet, buradan açtıktan sonra komisyonun sorularına göre göstereceksiniz. Genelde onlar soruyor. Bize işte size diyecek ki soğutma suyu nerede dediği zaman burayı gösteriyoruz. Yağ koyma yerini nerede dediği zaman burada. Radyatörle ilgili bölüm aracın önünde. Akümüz burada. Fren hidrolik yağı. Genelde standart olan konular bunlar. Evet. Peki yağ nasıl kontrol ediyoruz dediği zaman burayı açıyoruz arkadaşlar. Buradan iki çizginin arası olarak söylerseniz yeterli olacak komisyonlar için. Sonra bagaja geçiyoruz. Bagaja bakalım. Bagajda da standart olarak reflektör, yangın tüpü, altta da yedek lastiği göstermeniz yeterli olacaktır. Bunlarla ilgili bazı ekstra sorular olabilir işte. Reflektör nasıl kullanılır, yangın tüpü nasıl kullanılır. Bunlarla ilgili diğer videolarımızda ayrıntılı bilgiler mevcut. Sonra araç lastiklerini kontrol edeceksiniz. Normalde gözle kontrol edip yeterli demeniz yeter oluyor ama siz yine de emin olmak için tabii şöyle bir harekette yaparsanız ne olur hocam? Komisyonun biraz <laughs> güven verirsiniz komisyona. Evet, şimdi ondan sonra araca geçip araç içi soruları cevaplandıracağız. Evet, araca geçtiğimizde arkadaşlar ilk yapmanız gereken koltuk ayarınızı güzel yapmanız gerekiyor. Tam böyle debriyaja sonuna kadar rahat basacaksınız. Kemeri mutlaka unutmayın. Kemeri takmazsanız güvenli çıkış yapmadığınız için sınavınız başlamadan bitebilir. Ondan sonra ayna ayarlarınızı doksan derecelik açıyla güzelce ayarlayacaksınız. Eğer hava puslu yağmurluysa ona göre e, havalandırmanızı ona göre ayarlamanız lazım. Şu an hava gayet güzel. Sonra Bir ışıklarımızı açıyoruz. Şöyle kontağımızı açıp komisyon soracak size bunlar nedir? Bize bir anlat diyecek mesela. Hemen hız göstergemiz burası diyeceksiniz. Üstte bu hibrit bir araç olduğu için elektrik gösteriyor. Altta yakıt göstergemiz. Sağda da devir göstergemiz var. Şurada bazı ışıklar var, hemen söyleyelim. El freni çekik olduğunu gösteriyor. Elektrik, yağ göstergesi, motor arıza ışığı. Bunlar şu an araç çalışmadığı için yanıyor. Araç çalıştığı zaman sönmesi lazım. Bak şimdi. Bak şu anda söndü. El freni. Evet. Sonra araç içi sorularında tabi araç kaç vites diye sorarsa hemen bunları sınavdan önce bilmeniz lazım. Araç değişikliği olabilir. Dikkat edin buna. Bu araç mesela altı vitesli bir araç. Yani bir nokta iki motora göre gayet yüksek. Havalandırma, e, diğer mekanizmalar sınavla alakalı değil. Başka sorumuz var mı hocam? Yeterli mi? Tamam. Debriyaj, fren gazı da göstereceksiniz. Yani çok hepsini sormuyorlar genelde ama bunlar hepsi komisyonun listesinde size soracakları sorular. Bundan sonra güzergaha başlıyoruz. Teşekkür ederim Enver Hocam. Evet, şimdi hızlıca güzergaha başlayacağız. Şu an Derebahçe ilk adım güzergahındayız. Sinyaller çok önemli. Tek bir sinyalle çıkış yapmazsanız sınavınız başlamadan bitebilir. Tekrar ikinci bir hakkınız yok. Trafiği kontrol ederek güzelce yarım debriyajda yola güvenli bir şekilde çıkıp güzergahı karıştırmadan bitirmeniz gerekiyor. Güzergahla ilgili yeni bir güncelleme var. Ona dikkat etmemiz gerekiyor şu anda. Evet. Sınavda evet sorulan sorulara gelelim. Bize mesela YouTube üzerinden, sosyal medyadan, derslerde adayların sorduğu sorular. Hocam sınavda kaçıncı vitese atmamız gerekiyor? Sınavda üçüncü vites, yani maksimum azami hızınız elli olduğu için üçüncü vitese kadar çıkabilirsiniz. Genelde hocam yok ben üçe atmayayım ya korkuyorum falan diyen adaylarımız çok oluyor. Yani korkacak bir durum yok. Normal trafikte nasıl araç kullanıyorsanız o şekilde araçları kullanmanız gerekiyor. Diğer bir soru. Hocam sollama yapabiliyor muyuz sınavlarda? Tabii ki sollama yapabiliyorsunuz. <laughs> Selam veriyor gençler. Onun dışında hangi şeridi kullanmalıyız hocam? Şerit kullanımında mümkün mertebe her zaman sağ şerit kullanılır. Ama burada mesela gördüğünüz gibi sağda park eden araçlar var. Ondan sonra yolun durumuna göre mesela sınav günü burada sürekli sağ tarafta yirmi beş metre geri gelecek araçlar olduğu için sol şeridi tercih etmeniz gerekiyor. Ama mümkün mertebe her zaman sağ şerit. Burası yirmi beş metre geri geri gelme alanı. Şurada bir sarı çizgide duracağız.
Sarı çizgide durduktan sonra geri vites atıyoruz aracımızı. Dörtlerimizi yakıyoruz trafiği uyarma amaçlı olacak şekilde. Ondan sonra yirmi beş metre geri geri nizami aracımızı getirmemiz gerekiyor. Kural burada nedir? Şeritlerden taşmamanız gerekiyor. Aracı düz bırakırsanız düz geri gelirsiniz. Aynanızdan kontrol edin. Arkanıza gelen kurs aracı olabilir. Diğer sarı çizgiye kadar geldikten sonra duruyorsunuz. Komisyon size yeterli mi diyor. Siz de yeterli diyeceksiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sarı çizgimiz burada. Sarı çizgiyi halletmiş olduk. Evet. Ondan sonra ne yapıyoruz? Güzergaha devam ediyoruz. Burada kalma sebebi ne? Şeridi taşırsanız, kaldırıma çıkarsanız aracı nizami olmayacak şekilde ya da yirmi beş metreye tam olmayacak şekilde bırakırsanız burada aracınız kalabilir. Sonra devam ediyorsunuz. Burada L park alanı var. Sağ sinyalle gelip burada duruyoruz. Evet. Sonra çalıştığınız yerlerdeki açılara göre şöyle gelip aracı güzel bir şekilde hizalayıp şuraya güzelce bir sıfırlayıp sağ tarafı aracımızı nizami bir şekilde gördüğünüz gibi şu sarılarla çevrilmiş yerde bırakıyoruz. Evet, burada bittikten sonra sağ sinyalimizi verip çıkış yapabiliriz. Dörtlü yakma zorunluluğu yok burada. Ama yakarsanız da sıkıntı yok yani. Evet, sonra yola devam. Burası da ani fren alanı. Burada da bir ani fren yapacağız. Ani freni nasıl yapacaksınız? Debriyaj freni sonuna kadar basacaksınız arkadaşlar. Böyle bir anda duracaksınız. Sinyal vermenize gerek yok ama kalkışta mutlaka yine sağ sinyali, ay sol sinyali vererek çıkışımızı yapıyoruz. Bak burada araç var. Yine sol sinyal. Devam ediyoruz. Sonra sağ sinyal hemen. Bak burada dur levhası var. Gördünüz mü? Dur levhası olduğu için durup trafiği kontrol edip o şekilde trafiğe çıkıyoruz. Gelen araçlara yol vermeniz gerekiyor. Eğer vermeden sağa dar dönüşünüzü yapmadan yola girerseniz ne olur? Bu da bir kalma sebebi olacaktır. Evet, devam. Burası da sağ sinyal verme zorunlu olan bir yer. Sağ sinyalimizi verip yola devam ediyoruz.
Evet, burada biraz trafik karışıyor. Burası çok önemli. Burada bayağı adaylarımız bocalayabiliyor. Evet, burada gördüğünüz gibi dönüş manevralarına dikkat etmeniz lazım. Sol sinyali verdikten sonra dönüş yapan araçlar her zaman ne yapıyordu? Düz giden araçlara yol veriyor. Hemen yolu kontrol ediyorsunuz. Tabii trafik adabına göre yol vermiş olan araçlar olacaktır size, sürücü adayı olduğu için. Ondan sonra aynen yola devam ediyorsunuz. Evet, burada nereye geldik? Geri park alanına geliyoruz. Geri park alanına yine sağ sinyalle yaklaşacaksınız. Sağ sinyalle yaklaşıp istediğiniz bir yerde geri park yapabilirsiniz burada. on tane geri park alanı var. Biz hemen şu dört numarayı gözümüze kestirdik. dört numaraya yaklaşıyoruz. Bununla ilgili çok videolarımız var. Biliyorsunuz. Bunları izleyin. Bunlar her yerde, Türkiye'nin her yerinde standart ölçülerde. Öncelikle ilk yaklaştıktan sonra ne yapıyoruz? Dörtlerimizi yakıyoruz. Geri vitesi aldık aracımızı. Ve burada bir duba eşitlemesi yapıyoruz. Kelebek camına dubayı eşitledik. Ondan sonra tam sağ yapıyoruz. Hafif yarım debriyajla geri geri geliyoruz. Nereye kadar? Sol aynadan üç tane duba görene kadar geri geliyoruz. Geldik. Gördükten sonra direksiyonumuzu düzeltiyoruz. Düz geri gelmemiz lazım. Sonra şu aracımızın ölçülerine göre şu duba eşitlemesini iyice öğrenmeniz lazım. Tabi aynayı da ayarlamanız lazım. Burada manuel ayarlanıyor. Geldikten sonra tam sol yaparak sarı çizgilerin arasına aracımızı park ediyoruz. Tabi sensörlerimiz falan varsa bunlardan da yardım alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bakalım nizami olmuş mu? Evet, gördüğünüz gibi herhangi bir problem yok. Sol sinyal, dörtleri kapatıyoruz. Burada sadece yanınızda komisyon başkanı oluyor. Üyeler falan. Ondan sonra ne yapacağız? Tabii ki trafiği kontrol etmemiz lazım. Güvenli bir çıkış yapacağız. Tek harekette girdiğimiz için tek harekette çıkıyoruz buradan. Şu an müsait. Yola devam. Evet, burada mesela sağ sinyal verip şuraya geçebilirsiniz. Evet, buraya geçtik.
Evet, buradan devam. Tabii çıkmadan önce eğer manuelse aynalarınızı tekrar düzeltip çıkın. Otomatikse zaten hemen halledersiniz. Daha sonra buradan yola devam ediyoruz. Nereye geldik? Odun pazarına. Sol sinyalimizi veriyoruz. Buradan dönüşümüzü yapıyoruz. Evet, bu gireceğiniz sınavda en önemli değişikliğe geliyoruz yavaş yavaş. Şimdi burada herhangi bir dur levhası falan yok. Durmanıza gerek yok ama araçlar varsa ne yapacaksınız? Düz gidenlere yol vereceksiniz. Sonra yola devam. Tabii komisyon sınavda direksiyon dört kişi oluyor. Aday, komisyon başkanı, komisyon üyesi ve de usta öğreticiniz oluyor. Usta öğretici ve komisyon üyeleri yirmi beş metrede geri parkta, L parkta araçtan iniyorlar. Yani böyle bir uygulama var maalesef. Evet, burası değiştik. Bu önceden buradan sola dönüp şu tarafa doğru devam ediyorduk ama şimdi ne yapıyoruz? Buradan sağa dönüyoruz arkadaşlar. Evet. Sağa dönüp buradan devam ediyoruz. Böyle dümdüz bir yol sizi bekliyor arkadaşlar. Evet. Dümdüz burada. Yani bir müzik açıp <laughs> müziğinizi açıp buradan devam edebilirsiniz yani. Sıkıntı yok. Bayağı bir boş bir yolda tin tin gidiyoruz arkadaşlar. Böyle manzara eşliğinde. Böyle bir değişiklik var burada. Azami hız sınırınızı geçmeden, elliyi geçmeden burada devam edebilirsiniz. Bayağı, bayağı bir düz yol yani. Burası bayağı gidiyor bak. Dikkat edin buraya. Bak şimdi ne yapıyoruz? Sağ şeritten gidiyoruz. Yol müsait burada. Herhangi bir sağda sizi engelleyecek bir araç vesaire manevra yapan araçlar olmadığı için sağ şeritten devam edebilirsiniz. <clears throat> Burası İstanbul istikameti. Ankara çevre yoluna gidiyor. Bak dönüşte çok güzel bir manzara göstereceğim size. Samsun'un en güzel. Gel, bu ne yapıyor? Bak. Bak trafikte böyle şeylere de hazırlıklı olun. Bak gördünüz mü? Sinyal, ya normalde kavşağa otuz metre, hatta burayı yüz elli metre öncesinden dönüş yapacağı şeride girmesi gerekiyor ama bak bizim yaptığımız gibi biz erkenden ne yaptık? Bak yol çizgileri düz otuz metre öncesinden dönüş yapman lazım diyor. Evet, buraya kadar geldikten sonra burada U dönüşü yapacağız. Dönüş yaptığımız için şu aracı bekleyelim.
Sinyal. Hemen her durduğumuzda birinci vites. Buna dikkat edelim. Sonra geldiğimiz yere tekrar devam. Düz devam. Geri döneceğiz. Bak burada böyle yavaş yavaş manzara izleye izleye gidebilirsiniz bak. Değil mi? Burası Samsun Canik'in çok güzel bir yeri. Karşıda şehir hastanesi var. Biraz silüeti bozdu ama yakında oralar Samsun'un yeni bir muhiti olacak gibi duruyor. Gayet yeşil, temiz bir alan var orada. Bak geri geri gelen bir araç. Bak çekmeyi unuttum size. Bak yolda, ana yolda geri geri geliyordu adam. Ne gerek varsa. Gördüğünüz gibi bak ne diyor orada? Düşük banket diyor. Dikkat et diyor bak. Bir, birkaç defa asfaltladıkları için yol yükselmiş. Yani çok kenara yanaşırsan araba takla atar diyor orada. Bak sollama yapabilir miyim diyordunuz. Bak şimdi karşıda araç var. Ne yapacaksın? Sol sinyalini verip bir takip mesafesi kadar öncesinden şerit değiştirerek yoluna devam edebiliyorsun. Ama ne yapacaksın? Hemen işin bittikten sonra sağ sinyalini verip tekrar sağ şeritten devam edeceksin yani. Sol şeridi sadece geçiş yapmak için kullanacağız. Bak öndeki araç mesela ne yapıyor? Sol şeridi işgal etmiş. Ne gerek var yani? Sağ şerit müsait, gayet de güzel, sakin bir yol. Yani bunları yapmadığımız için sol şeritlerin tıkanması, trafiğin tıkanması pek çok durumlarla karşı karşıya gelebiliyoruz. Evet, şimdi bir de yokuş kalkış olayı var. Evet, yokuş kalkışımızı yapacağız şimdi. Burada gördüğünüz gibi önde de araçlar var, çalışan araçlar. Onlar da dur kalk yapıyor. Sırayla normalde şurada bekliyoruz biz normalde sınavda. Ha, şimdi o kadar beklememize gerek yok. Geldiğinizde burada ne yapıyorsunuz? Şu sarı alandan sonra sağ sinyali verip duruyoruz. Burada istediğiniz kadar vaktiniz var. Sağ sinyali vereceksiniz. Bak şöyle debriyajı falan çekeyim size. Bak şurada bizim neler var burada? Şu fren, şu debriyaj. Bak debriyajı birinci vitese attıktan sonra debriyajı bir çekiyorum. Araç bir titremeye başlıyor. Fren yaptığımda arabanın kaymaması lazım. Şu an freni bıraktım. Bak debriyaj hala basılı ve araç hareket ediyor gaz vermeden.
Gördünüz mü? Bu kadar araba hiç kaymadan bu şekilde gidebilirsiniz. Trafiği kontrol ediyoruz. Gaz veriyoruz ama debriyajı çekmiyoruz arkadaşlar. İyice gaz verin. Sonra debriyajı bırakın. Hemen ikinci vitese, yokuş olduğu için seri bir şekilde ikinci vitese atıp yolumuza devam edebiliriz. Evet. Ondan sonra bu değişiklikleri yaptıktan sonra yani öncekinden farkını sınava girenler anlamıştır zaten. yüzüncü Yıl Bulvarı'na girmeyeceğiz. Yoğun trafiğe. Bu şekilde bir değişiklik sürücüler için gayet iyi bir çalışma oldu. Şimdi burada gördüğünüz gibi araçlar ne yapıyor? Soldan gidiyor. Çünkü sağda park eden araçlar var. Öyle devam ediyoruz. Yani motosiklet ve araba güzergahları aynı oldu. Onu da söyleyelim. Önceden ikisinin arasında biraz fark vardı ama onlar da aynı şekilde o gösterdiğimiz o düz yola giriyorlar. Şimdi bu araç sağ sol sinyal yaktığı için bunun sağından geçebilirim ama buradan arabalar geliyor. Burada geçiş önceliği bizde. Aynı şekilde gidiyoruz. Evet, burada da çok sorulan bir soru. Hocam rampa aşağı inerken kaçıncı vitese atacağız? Boşta inebilir miyim falan. Kesinlikle araçlar boşta gidilmez arkadaşlar. Onu söyleyelim. Her zaman rampa çıkılan viteste inilmesi gerekiyor. İki, ikinci vitese atacaksınız burada. Sonra debriyajı bırakacaksınız. Hafif frenleye frenleye aşağı doğru ineceksiniz. İnerken de ne yapacaksın? Sağ sinyalini verip sağ şeride yanaşacağız. Bak şansımıza ışıklar da yandı. Bak sağa yanaşıyor mu? Abla. <laughs> O nasıl bir sola dönüyormuş ya. Ben de sağa dönüyor sandım. Allah'ım ya Rabbim ya. Evet, devam. Sağ sinyalimizi verip devam ediyoruz buradan. Yavaş yavaş güzergahımızı bitireceğiz. Çünkü artık ileride sola dönüp Mert Irmağı, yüzüncü Yıl Bulvarı vesaire oralara girme olayı bitmiş oluyor yeni değişiklikle. Direkt olarak başladığımız yere gidebilirsiniz buradan. Evet, buranın tek handikapı biraz ışıklar uzun sürüyor. Yani akıllı kavşak. Bakalım buradan geçebiliyoruz mu? Ha, yeşile yetiştik, evet. Buranın en yoğun trafiği burası. Bak şu tarafa gitmiyoruz artık. O taraf yok, iptal oldu. Direkt dümdüz devam ediyoruz. Köprüyü geçiyorsunuz.
Hop, buradan ileriden de ışıkları takip ederek ne yapacağız? Sınavımızı tamamlayacaksınız. Burası da Derebahçe Mahallesi. Hmm. Evet. Genel olarak güzergahlar böyle arkadaşlar. Yavaştan trafik yoğunlaştı. Sağ sinyalinizi verin. Çünkü ileriden sağa döneceksiniz. Bak, ışıklara çok dikkat edin. Sarı ışıkta geçmek bile kalma sebebidir. Hazırlığınızı yapın. Yani geçemeyecek kadar yakında olduysanız sıkıntı yok ama eğer sarıya yanacağı belliyse ya da sarıdan yanıp kırmızıya geçtiği zamana denk gelirseniz ve geçerseniz kalma sebebi olacak. Başka sorularımız neler vardı? Soru olarak kaç hakkımız var? dört hakkınız var arkadaşlar sınavda kalırsanız. Sınav ücreti ve eğitim ücretini dahil olaraktan bir meblağ verip diğer haklarınızı kullanabilirsiniz. O yüzden derslerinize, eğitimlerinize iyi çalışın, videoları izleyin. Kanalımıza abone olursanız sevinirim. Eklemek istediğinizi yorumlarınızda eksik etmeyin. Önerileriniz varsa. Evet, şu an ne yaptık? Başlangıç alanına geldik. Burada bile kalan adaylar olabiliyor bak. Nizami olarak gelip aracı bırakmazsanız ne olacak? Komisyon burada olumsuz kanaat kullanabilir. Dörtlerinizi yakıyorsunuz. Burada da maşallah eskiden hiç araba yoktu ama şimdi bayağı dolu. Aracı güzel bir getiriyorsunuz. Hatta burada da bile paralel park yapıyoruz gördüğünüz gibi. Güzel bir şekilde parkınızı yapıp teşekkür ederim diyorsunuz. Komisyon da size hayırlı olsun diyor ve sınavı tamamlamış oluyorsunuz arkadaşlar. Hepinize başarılar.